Efendim, tarihi dokularıyla, manevi dokularıyla çok önemli bir mistik havası olan Tarsus'ta birçok yurt içinden ve yurt dışından din ve diyanet adına da çok önemli bir noktadayız. Ashab-ı Kehf'teyiz ve Ashab-ı Kehf Yedi Uyurlar Mağarası'ndayız. Daha önce İzmir'de, Efes'te ve Kahramanmaraş Afşin'de ve bugün de Tarsus'ta burada e, bu eşsiz dokuyu, bu manevi dokuyu ekranlarınıza getiriyoruz. Tarsus'a, Adana'ya, Mersin'e bu güzergahı kullanan vatandaşlarımızın mutlaka uğrayıp bir dua etmesi, bir Fatiha okuması önemli bir noktada. üç yüz yedi yıllık gizemli bir uykunun hikayesi burada olduğu rivayet ediliyor. Ee, ve her şeye rağmen e, burada bir ulvi bir yapı var. Manevi bir iklim var. Bir, bu coğrafyanın kendi kaderinde, dünde, bugün de, yarın da bu olacak. Yani bugün Adana ve Mersin Çukurova bölgesine baktığınızda bu bölgenin en gizemli tarihine sahip bir nokta Tarsus. Yani bu alanı kullanmak, bu alanın içinden geçerken tarihi bir mistik bir havadan yolculuk yapmış oluyorsunuz. Hem eski döneme ait hem de yeni dönemi burada idrak edebilirsiniz. Bu gizemli uykunun üç yüz yedi yıllık, bu gizemli uykunun üç yüz dokuz yıllık noktanın burada uyunduğunu Yedi Uyurlar'ın rivayet ediliyor. Buyur hocam. Efendim burada uyarıyorlar işte mağaranın girişi Tarsus'ta biraz engebeli bir alan, e, kafanızı vurmamak için dikkat etmeniz gerekiyor. Burada da uyu-, uyarılmış. Ziyarete inerken diyor besmele çekip selam verip kimseye rahatsızlık vermeden, mağarayı kirletmeden e, ve etraftaki kablolara, elektrik kablolarına dokunmadan sessizce dualarınızı yapıp çıkalım diyor. Allah ziyaretinizi bizim de ekibimizin de ziyaretini Allah kabul etsin diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim üç yüz dokuz yıllık rivayete göre, işte üç yüz yedi yıllık diyorlar, üç yüz dokuz yıllık diyorlar. Yani üç yüz yılın üzerinde bir gizemli yedi kişinin uyumuş olduğu alan. Yani Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde de bu yedi uyurlara atıfta bulunuyor. Şimdi ülke genelinde birçok alan daha var. Yani bu hani bahsettiğimiz az önceki saymış olduğumuz Ashab-ı Kehf'te, işte Tarsus'ta, Afşin'de, Efes'te, e, Diyarbakır'da da olduğu e, rivayet ediliyor. Onu görme imkanımız olmadı ama üç noktayı ekranlara getirdik, haberlerde söyledik. E, bu kadar uyumuş olanların bir devir açıp bir devir kapandığı bu dönemde dediğimiz gibi Kehf suresinde de e, buradaki Allah'ın kudretini, Allah'ın hikmetini ifade edilen bir inancın, bir teslimiyetin anlamı aslında burada gizli. E şimdi buradaki alan Yedi Uyurların o üç yüz dokuz yıllık o hikayede şu andaki yaşayan topluma da bir mesajları vardı sanırım. Yani bu mektubu nasıl okuduk toplum olarak? Yani Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım diyoruz. Ama kolumuzdan abdest suyu damlarken e, faize çalışıyoruz. Faiz alıp veriyoruz. Ve insanların hakkını, hukukunu gasp ediyoruz. Adaletsiz davranıyoruz. Kendi kişisel menfaatlerimiz için yetimin, öksüzün, tüy bitmemiş insanların hakkını gasp ediyoruz. Yani güç kimdeyse kudret onda olarak algılıyoruz. Ama yedi uyurların bir teslimiyeti var. Yani üç yüz yılın üzerinde uyumuşluğun Allah onları uyuturken sanki hiç o gün gece yatmış, sabah kalkmış gibi uyandırmış. E bu da yerin göğün sahibinin, kudret sahibinin sadece Allah olduğunu bilmek lazım. Yani bugün var olan yaşamın yarın bir ölümün olduğunu diyor ki rivayette, siz kristal kavanozun içine girseniz dahi ölüm sizi mutlaka gelip ziyaret edecek. Yani bugün nerede olursan ol, nasıl olursan ol, yani ölümden kaçış yok. Önemli olan Allah herkesin yani hayatında, yaşamında, yaşamın da şereflisini, ölümün de şereflisini nasip etsin.
Yoksa hiç arada yanlışlıkla unutulmuş insanların olduğunu görüyor musunuz? Yani üç yüz yaşamış, dört yüz yaşamış, böyle bir yaşayan insanların olduğu var mı? Hiç rastladınız mı? Hiç rastlamadınız. Yani insan beşeri alemden, ahir zamandan gelip geçiyor. Yani bugün ne kadar yaşam Allah ona kontür yüklediyse, ömür yüklediyse, işte altmış yaşında, yetmiş yaşında, elli yaşında, yüz yaşında buradan göçünü yüklüyor, ebedi aleme gidiyor. Yani ne yaşarsan yaşa ama kul hakkıyla yaşama. Kimsenin hakkını, hukukunu gasp etme. Yani ölüm zengin de olsan, fakir de olsan mutlak seni ziyaret edecek. Yani aslında dünyanın, aslında dünyanın, yaşamın en adil, en adaletli işleyen mekanizması ölüm. Yani parayla satın alınacak olsaydı zenginlik, yani hayatın devam etmesi parayla satın alınacak olsaydı memlekette ne kadar fakir, fukara, garip, kuraba insan var. Hepsinin ömür defterini birileri parayla, güçle, kudretle satın alırdı. Ama işte musalla taşına yattığında, yatırıldığında, işte bu ülkede cumhurbaşkanıydın, başbakandın, bakandın, işte üst kademede makam sahibiydin, holding sahibiydin. Ama musalla taşına yatınca ne yapıyorlar? Er kişi niyetine gömüyorlar. Rütben yok, mevkin yok, makamın yok. Ne var ne yok bu tarafta kalıyor. Ancak neyi götürebiliyorsun biliyor musun? Bu dünyada yapmış olduğun iyilikleri. Bir tek göçünü giderken onları götürüyorsun. Evin, barkın, sarayın, saltanatın ne varsa hepsi burada kalıyor. O yüzden böylesi mukaddesatı yüksek, ulvi bir yerde olmak, yani Allah'ın hoşgörü ve sevgi konusunda onlara el verdiği, el uzattığı bir mekanda, en azından öyle adlandırılan bu mekanda bulunmaktan gerçekten çok mutluyum. Yani e, burada dua ediyoruz. Allah hastane köşelerinde yatan hastalarımıza şifa versin. Yani gönlünüzden, ruhunuzdan, yüreğinizden ne geçiyorsa, ne istiyorsanız, ne arzu ediyorsanız Rabbim onları nasip etsin. Gazze'de vatan için, memleket için, bayrağı için, Müslümanlık için savaşan İnsanlarımıza Allah sahip çıksın. Onlara zulmedenleri de yerle ihsan etsin. E şimdi bu husustan, bu türbülanstan, bu mağaradan biraz sonra çıkıp gideceğiz. Buranın ulviyeti, buranın maneviyatı inşallah yaşadığımız sürece hep üstümüzde olur. Allah inananlarla beraberdir. Ona hiç şüphemiz yok. Sürçülisan ettikse affola diyoruz. Yayında ve yapımda emeğe geçen bütün arkadaşlarım adına Tarsus'tan Yedi Uyurlar Mağarası'nın kapı eşiğinden herkese selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun efendim.